Türkiye'de en sevdiğimiz, en çok satın aldığımız otomobillerden Fiat Egea artık Cross modeliyle de satış rekorlarını kırmaya devam ediyor. bir nokta dört Fire adını verdiği atmosferik motoruyla Egea Cross'u da buluşturdu ve biz de Egea Cross'u yakıtta da ezber bozsun diye Lovato Ego ile buluşturduk. Montaj başlıyor. Aracımıza Lovato'nun Ego modelini uyguladık ve şöyle bir montaja göz gezdirelim. Parçaları nereye takmışız, nasıl uygulamışız size birazcık bilgi verelim istiyorum. Elektronik kontrol ünitemiz ve tesisatımız tabi her zamanki gibi yine görünmüyor. Şuradan elektronik kontrol ünitemizi görebiliriz. Arka tarafta yine akünün arkasında yer alıyor. Tesisatımız da böyle geçiyor. Regülatörümüz aracın su bidonunun altına doğru şaseye sabitlenmiş durumda ve regülatörden çıkan filtremiz, basınç sensörümüz burada ve sonrasında da Ego modelimizin E-enjektörlerine yakıt geliyor ve buradan tek tek dağılıyor. Manifold girişleri her araçta olduğu gibi yine çok önemli. Bununla beraber aracın manifold basıncını ölçtüğümüz emiş bağlantılarımız da yine çok önemli. Özellikle atmosferik araçlarda önem gösterdiği gibi turbo araçlarda da son derece önem gösteriyor. Aracımızın dolum ucu benzin kapağında. Egea'larda en çok sevdiğimiz yönlerden bir tanesi diğer son model araçlar gibi benzin kapağına standart dolum ucumuzun rahatlıkla konuluyor olması. Tankımız simit tank şeklinde yedek tekerin yuvasında bulunuyor ve kırk altı litrelik bir tank cuk diye oturmuş durumda. Komütatör, düğme ya da seçici anahtar dediğimiz cihazımız da hemen vitesin ön tarafında yer alıyor.
Canlı yayın değil değil mi bu?
Yok yok.
Normal ha, video.
<laughs> Ne oldu? Şey mi?
Yok ya, canlı yayına alışkınım, sorun değil de.
Öyle mi?
Tabii.
Vallahi süpersin ya. Egea Cross aracımızın montajını tamamladık. Aracın tüm kontrolleri yapıldı, yol ayarları yapıldı. Şimdi biz de e, İrfan Bey ile beraberiz. İrfan Bey'den araçla ilgili ufak tefek bilgiler alacağız ve L P G dönüşünden sonra ne hissetti, performansı nasıl, onunla ilgili e, görüşünü paylaşacak bizimle. E, merhaba, hoş geldiniz İrfan Bey.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür tekrar.
Montaj esnasında zaten beraberdik. E, ufak tefek hani L P G ile ilgili bilgilerle alakalı konuştuk diyelim. Ama siz e, şimdi biraz önce yol testinde de kullandığınız aracı ve şu anda da yine yol testindeyiz.
Evet.
Nasıl performansı, nasıl aracın genel benzindeki yakıtı nasıldı? Birazcık onlarla ilgili bilgiler alalım sizlerden.
Aracı alırken gaz taktırmayı hiç düşünmemiştik. Ama e, biraz yakıtı ağır gelmeye başladı. Yani kilometre seksen kuruş, yüz, yüz kilometrede de on civarı yakıyordu. on litre civarı yakıyordu.
Bu arada aracımız dört yüz kırk sekiz kilometrede.
Evet.
E, muhtemelen birazcık daha düşecektir benzinde ama hani şu an seksen kuruş çok büyük bir rakam. Belki yetmiş beş kuruşlara düşer benzinde. Ama L P G'de de yarı yarıya tasarruf sağlayacağız. Nasıl performansı nasıl aracın?
Yani şu an ilk e, biniş olarak gördüğüm kadarıyla çekişi arttı gibi geldi bana aracın. Çünkü yokuşlarda biraz e, sıkıntı çekiyorduk.
Ne kadar?
Şimdi bir iki tane yokuş çıktık. Orada bayağı bir çekişi arttı gibi geldi. İnşallah e, öyle bir şey vardır da bizim de işimize gelir yani bu. Çünkü sürekli yokuşlardan çıkıyoruz yollarda.
Evet. Bu arada araç bir dört atmosferik Fire diye adlandırdığı Fiat'ın araç. Ee, doksan beş beygir ve yüz yirmi üç yanlış hatırlamıyorsam bir Newton metre tork veriyor. O da dört bin beş yüz devirlerde falan. L P G'nin çekişini arttırdığını düşünmeniz sizin açınızdan da işte diğer kullanıcılar açısından da çok güzel bir olay olacak. Umarım zaten bu kondisyonda da gidecek araç. Umarım siz de bu performansından hep memnun olarak kalırsınız. Yaklaşık on beş bin kilometreye yakın filtrelerini değiştireceğiz İrfan Bey. Onun için sizi bekleyeceğiz.
bin beş yüz kilometrede bir bakım dediler tekrardan ayrıca.
Evet, montajdan sonra yaklaşık bir bin kilometre sonra filan, yani iki üç depo sonra kontrole gelin diyoruz.
Evet. Hı hı.
Aracın herhangi bir e, su kaybı, gaz kay-, kaçağı vesaire var mı? Genel programının e, adaptasyonu nasıl? Onları kontrol ediyoruz ve onun dışında da yaklaşık on beş bin kilometrede bir filtresinin değişimi var. Tüm bakımı bu. Bizim sizden istediğimiz başka bir şey yok zaten L P G adına. Normal aracın bakımlarını da yaptığınız sürece performans düşmeden yüzde elli tasarrufla kullanacağınız bir sistem olacak her zaman. Bu arada İrfan Bey referansla geldiniz.
Evet.
Ee, yani ben bunu biliyorum ama kısaca Lovato ve e, bizi nasıl tercih ettiniz? Onları rica edeyim sizden.
Şöyle e, birçok firmayı araştırdım. E, iş yerinden bir arkadaşımızın tavsiyesi üzerine Lovato'yu e, tercih ettik.
Hı hı.
İlk kapıdan girdiğimden itibaren gerçekten ilgi ve alaka olarak çok memnun kaldık. E, sıcak bir ortam olduğu yani her halinden belli.
Teşekkür ederiz.
O yüzden e, bunu kesin tavsiye ederim. Çalışanlar olsun, müdürümüz olsun her türlü yardımı sağladılar bize.
Referanslar bizim için çok önemli. Referanslı müşterimiz her zaman reklam verdiğimiz müşteriden daha fazla gelir.
E, bu da bizi sevindiriyor tabii. Yani bize refere olması insanların bizim için mutluluk verici.
Yani bundan sonra bir referansınız daha var, onu söyleyeyim. <laughs> Her bir şekilde söyleyebilirim yani bunu.
Evet, teşekkür ederiz. <laughs>
İnşallah bundan sonra e, bana soran olursa kesinlikle Lovato'yu tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada motor garantisi de tercih ettiniz, değil mi?
Evet.
iki yıl, üç yıl, beş yıl seçeneklerimiz var. Siz hangisini tercih ettiniz?
üç yıl garanti olan, evet.
üç yıllık tercih ettiniz. üç yıllık motor garantimiz zaten motorun hemen hemen tamamını kapsıyor. dört yüz yetmiş iki T L fiyatı. Bu motor garantisinden yararlanmak için de aracın bakımlarını rutin zamanında yaptırın. L P G bakımlarını rutin yaptırın ve işte aracın ateşleme sisteminde olması gerektiği zaman yani bujilerini değiştirin. Bizim için tek istediğimiz konu o. Herhangi bir e, kesinti olmadan, herhangi bir üst limit olmadan tamamını Lovato zaten bir durumda karşılayacak. Aracımız tabii dört yüz kırk kilometrede ve neticede iki bin yirmi bir model bir araç ve dört yüz elli kilometre oldu <laughs> testimizde. Motor garantisi de almanız e, sizin ve sizin gibi sıfır araç kullanıcıları içerisinde herhangi bir kafada soru işareti bırakmayan güzel bir tercih diye düşünüyorum.
Yani kesinlikle yani dört, üç yıllık dört yüz elli yedi lira bir şey değil bence. <laughs> O yüzden bunu yapmaya karar verdik. Zaten kendimiz de işi yaptığım, aynı işi yaptığımız için, garanti sigortacı olduğumuz için yani biliyoruz neyin ne olduğunu az çok.
Evet, sigorta doğru.
Çok da bir para değil bence.
Bu arada aracımıza Lovato'nun Ego modelini uyguladık. yüzde elli tasarruf diyoruz tabii ki. Ama aracımız şu anda seksen kuruş yakıyor. Ben yani L P G'de bu aracın şehir içerisinde otuz kuruş bile yakacağını tahmin etmiyorum. Umarım bir bin kilometrede ya da işte bir filtre bakımına geldiği zaman İrfan Hocam'dan tekrar e, ne kadar yaktığını e, alırız.
İnşallah. <laughs>
E, bu arada tekrar hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanalım aracımızı.
Teşekkür ediyoruz.
üç yıl motor garantisi ile beraber e, herhangi bir kafamızda soru işareti olmadan güzel günlerde kullanın diye ümit ediyorum. İrfan Bey Lovato'dan mutlu gönderiyoruz. Sizleri de mutlu etmek için Lovato servis noktalarına bekliyoruz. Sorunuz olursa lütfen yazın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.